Evet, sorularımız devam ediyor. Depresyon ve panik atak arkadaşlar mıdır? Biri birini getirir mi?
Çok çok yakın arkadaşlar.
Hangisi hangisini çağırır?
Şöyle, bütün anksiyete bozuklukları, anksiyete dediğim gibi endişe, kaygı, işte gibi vehim filan, evham gibi şeylere genelde verilen isim.
Hı hı.
Panik bozukluğu da bunlardan biri. Yaygın anksiyete bozukluğu bilmem ne de bunlardan biri.
Depresyonda.
Bunların hepsi yeteri kadar uzun ve şiddetli olurlarsa sonunda depresyon bunlara garanti ekleniyor.
Hı.
Çünkü yani düşünsene, bir an için empati yapalım, kendimizi yerine koyalım böyle bir insan. Sık sık panik atakları geçiriyor. Beklenti anksiyetesi dediğimiz durum var. Ne zaman bu gelecek diye böyle. Bir sürü fobi gelişmiş. Karanlık yerlere giremiyor, yüksek yerlerden geçemiyor, dar yerlerden korkuyor. Orada gelecek gene bilmem ne diye. Ve hatta agorafobia dediğimiz evinden çıkıp tek başına bir yere gidemez hale gelebiliyor bu hastalar.
Ay ne fena.
Ve bu insanda depresyon, yani ruhsal çöküntünün çıkmaması adeta imkansız.
Doğru.
Onun için hatta eskiden kullanılıyordu, şimdi pek kullanılmıyor. APOD kompleksi derlerdi. Anksiyete, fobi, obsesyon, depresyon kompleksi. Takıntılar da oluyor bunlarda çünkü. Mesela şunu şöyle yaparsam, o öyle durursa ya da böyle bilmem ne olursa bana şimdi yeniden o sıkıntı gelir falan gibi beklentiler başlıyor ve
Benim çok unutkanlığım var. Bunlardan birisi midir?
yok canım, senin herhalde işin gücün çok fazla. 3 tane de, değil mi, yanlış hatırlamıyorsam bir dördüncüsü olmadıysa <laughs> yani ben bilmeden
<laughs> Olmadı dördüncüsü. <laughs> Hiç böyle soran olmamıştı. 3 tane yanlış hatırlamıyorsam dördüncüsü olmadı değil mi? Güzelmiş. Tanıtımı koyalım bunu. <laughs> Buyurun.
<laughs> çocuk yetiştirmek kolay bir şey değil. Kim efendim?
5 senedir aynı ilacı kullanıyor.
Yeğeniniz mi?
Evet.
Ha.
Yeğeniniz kaç yaşında?
33 yaşında. Hocam acaba sakıncası var mı? Aynı ilacı.
İlacın ismini söylemeyin sakın da.
Hayır, söylemiyorum.
Ha, memnun mu ilacından?
İçmediği zaman fena oluyor, kriz geçiriyor.
Ha.
Ah.
Harikasınız. Soru çok güzel, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Bir kere panik bozukluğu ve benzeri hastalıklarda ilaç tedavisi çok hafif vakalar haricinde olmazsa olmaz. Ve 5 sene değil, icabında 55 sene kullanabilir. Bunu doktoruyla olan ilişkisinde kendisi tayin edecek. Bu söylediğiniz nokta çok önemli. Bu tip hastalar genellikle bir denemek isterler. Artık ben iyiyim diye ilacını keser. Ondan sonra küt diye tekrar panikler, depresyona girer. Haydi sil baştan ilaca başlar. Onun için icabında 5 sene değil 15-20 senede kullanabilir. Burada önemli olan doktoruyla olan ilişkisi.
Bir de demin söylemiştim ya, bazı tahliller ve muayeneler gerekebilir. Bunların arasında tabii özellikle tiroid fonksiyonlarının, yani bir hipertiroidi bunu tetikleyebilir. Alkol kullanımı, çok fazla çay, kahve ve esrar kullanımı panik nöbetlerini ciddi şekilde tetiklerler. Zaten panik bozukluğu olan bir insanda arttırabilir veyahut da olmayan bir insanda ortaya çıkarabilir. Ve maalesef panik bozukluğu olan bir de depresyona giren hastaların, psikiyatrik tedavi görmeyenlerin %20 ila 30'unda alkol problemi ve bağımlılığı ortaya çıkıyor.
Bağımlılığı mutlaka var.
Çünkü alkol çok kötü bir ilaçtır. İçildiği zaman geçici olarak içinde erirsin. Hatta süperego alkolde erir derler. Böyle rahatlarsın, gevşersin çok rahat ama ertesi gün yolsu elektrik olarak mafaiz geri gelir. Sabahları böyle perişan bir şekilde ve panik atağıyla ve diğer sıkıntılarla birlikte hasta uyanır. Onun için bu tip şeylerde çok.
Yani ne yuvalar çöküyor alkolle, ne aileler, ne gençlikler bitiyor.
Ve şey çok enteresandır GÜLBEN. Sırf ne yiyip içtiğinden biz anlarız. Mesela akşamları çok alkol alıp sabahları da çok fazla çay, kahve, Nescafe benzeri kafeinli şeylerden böyle içiyorsa kişi, büyük bir ihtimalle bu insanda depresyon ve bir anksiyete bozukluğu, ki panik atağı da, panik nöbeti de daha doğrusu ve panik bozukluğu da olabilir, bu vardır.
Allah Allah, çay kahvenin fazla tüketilmesi böyle bir şey.
Evet, hatta manik depresif hastalık dediğimiz, şimdiki ismi de bipolar bozukluk dediğimiz hastalıkta panik atağı benzeri hecmeler çok sık rastlanır. Hatta bunların mevsimsel tipi vardır. Kışları depresyona girip yazın daha ziyade böyle maniye girerler. Ve aradaki dönemlerde çok enteresandır, belli bir toplum grubunda depresyona girdiği zaman bu hastalar kokain çok kullanırlar. Yazları da maniye girerler, bol miktarda esrar kullanırlar, alkol kullanırlar. Sırf adamın böyle mevsimsel madde kullanım bozukluğuna bakarak biz oradan teşhise varabiliyoruz. Ve çünkü bilmeden kendi kendini ilaçlıyor adeta. Yani kokain alarak bir nevi antidepresan etki elde ediyor. Tabii ki bu doğru bir şey değil. Çünkü kokain uyarıcı ve bağımlılık yapan bir şey ve çok tehlikeli bir şey. Esrar da kalme edici, bastırıcı bir etkisi var ama tam tersine işler de yapabiliyor. Alkol ise her iki tarafa kötü çalışıyor. Onun için sırf bu yediği içtiği şeylerden dolayı valla toplumun yaklaşık %30'unda
Kim bilir neler görüyorsun, neler dinliyorsun. Kokain, esrar, alkol.
Tedavi edilmesi gereken psikiyatrik problem var Gülben. Ama bunların en fazla %5'i psikiyatrlara geliyor.
Bu madde bağımlılığı çok çok kötü. Niye bu kadar az? Peki bir telefonumuz var, hemen alalım.
Böyle programlar fazla değil de ondan. Millet sabahları kavga ediyor şeyde <laughs> programlarda.
Başımızın üzerinde yerin var. Şu alkolü de çok ayrı bir başlık altında konuşmak isterim. Nurgül Hanım İzmir'den arıyor bizi. Profesör Doktor Kerem DOKSAT burada. Sorunuzu alalım hemen Nurgül Hanım.
Alo, iyi günler canım.
İyi günler canım.
Programınız hayırlı olsun.
<laughs> Sağ olun, çok mersi.
Ha, kurban olayım seni verene.
Hay.
O doktora da başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Doktor Bey'e de mi başarılar, başarılar diliyoruz <laughs> Keremciğim.
Evet, evet, o bizim canımız be. Allah'tan sonra doktorlara canımızı emanet ediyoruz.
Aa, ne güzel bu ifade.
Doğru, doğru.
Çok teşekkür ederiz.
Ne güzel, çok doğru.
Bakın, ben 62 yaşındayım.
Sağ olun.
Evet.
Ve benim ne kızım, oğlum, eşim, bir komşu dahi iki kelime yanımda konuştuğu zaman hemen harlıyorum, hemen kavga çıkarıyorum.
Ha.
Ben kendim çıkarıyorum, benden oluyor, biliyorum, pişman da oluyorum. Ama elimden olmayan bir neden ve bunun nedeni ne diye onu sormak istiyorum.
Güzel.
Ay ne kadar güzel anlattı ve sordu değil mi?
Ve ne kadar içten değil mi?
Evet. Ne olacak?
Yani seni de kızı gibi benimsemiş böyle.
Ne, evet.
Beni de seviyor filan.
Niye öyle yapıyor? Niye kavga çıkartıyor acaba?
Vallahi
Suç da bende diyor.
ben de diyor içgörüsü de var yani.
Başkasında da aramıyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
İçgörü dediğimiz eskiden nüfuzu nazar dedikleri kendinin de farkında ama o anda elinde değil. Burada öfke kontrolü sorunu var belli.
Hmm.
Bu bir teşhis değil, bir tespit. Bunun altında ne yatıyor?
Elbette. Elbette.
Organik sebepler olabilir, psikiyatrik sebepler olabilir. Her ikisi olabilir. 62 yaşında çünkü.
Hmm.
62 yaş çok genç değil ama çok yaşlı da değil. Ama pek çok problemin de görüldüğü bir yaş.
Hmm.
Şekeri olabilir, tiroid problemi olabilir, başka şeyler olabilir. Yani mutlaka bu çok şeker konuşan hanımefendinin iyi bir psikiyatr ve dahiliyeci ilişkisine girmesi lazım.
Bakın, bakın, ben hastalığımı bir de söyleyeyim. Hastalığım ne biliyor musun?
Ne? Teşhis de koymuş.
Alo.
Alo.
Benim hastalığım hipertansiyonum var. Şekerim var. Ondan sonra çok affedersiniz, televizyonda söylemeyecek şekilde rahim 8 sene önce aldırdım.
Rahimi aldırmak, Nurgül Hanım, rahimi aldırmak televizyonda söylenmeyecek bir şey değil.
Safra kesesimi aldırdım.
Diş çektirmek gibi.
Ama yaşıma göre
Bu Anadolu terbiyesi, eşekten bahsederken de affedersiniz
almadım.
Olsun, yine de biz
eşek derler ya.
Ondan sonra
söyleyelim ki
Tabii tabii.
sol bacağıma da platin takmışım.
O.
o.
O kadar başımdan geçiyor ki hayret.
Peki bir psikiyatra gidiyor musunuz?
Bilmiyorum nedeni de ne. Ve bu lokmayı evde yediğim zaman birisi sokakta geçerse diyorum ki al sen de ye. Bak öyle bir insanım ben.
Hiçbir psikiyatra gidiyor musunuz? Yani bir psikiyatri ruh doktoru uzmanı sizi görüyor mu?
Vallahi bizim doktorlar söylediler, böyle yaptı. Ben namaz kılarken var ya, ben daha namazımı bitirmeden ensemelerden ve sıcak su. Ağzımda o kadar geliyor ki Fatihalarımı bile şaşırıyorum. Tövbe tövbe Allah'ım bu yaştan sonra diye.
Allah'ım ya Rabbim canım bak şimdi. <laughs> Hay Allah. Nurgül Hanım.
Efendim canım.
Ay bir gün bize gelsenize. <laughs>
Kurban olayım size. Benim kardeşim de orada. Sen bizim gelinimizsin, haberin yok.
Aa, nereden?
Oo!
İzmir'e mi geldim ben?
Hadi gel İzmir'e gel, bize konuk ol.
Bak ya. Benim sırtım yere gelmez. Her şehirde bir evim var benim. <laughs>
Bak ne diyeyim sana. Ben Batmanlıyım, 74'ten beri İzmir'deyim.
He, anladım. Tamam. Başka ne rahatsızlık vardı? <laughs>
Vallahi rahatsızlığım diyorum ya, çocuklarım öyle bir olmuş ki artık onlar da saygısı yok bana. Açık açık söyleyeyim.
Yok canım vardı. Böyle tatlı kadına saygı olmaz mı? Ama çok sağlık problemi geçirmiş.
Şimdi geçirmiş, artık konuşmasından da belli ki böyle dolu dolu hızlı hızlı bir insan.
Müthiş bir yaşama sevinci de var bence. Evet.
Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Teleteşhis olmaz malum, etik değildir ama psikiyatra gitmemiş, o belli.
Evet.
Doktorları git demişler ama gitmemiş.
Evet. Sıra gelmemiş öyle. Evet gel git demişler.
Şimdi tansiyonu için, o için, bu için gereken yapılıyor. Böyle bir genç kız da, 62 yaşında bir genç kız da rahimini de aldırtmış. Allah bilir hızlı menopoz yaşamıştır. Onun sekelleri de gitmemiştir.
Evet. Bacağında platin var, tansiyon problemi var, şekeri var.
Bacağında platin var, bilmem ne var. Bir psikiyatra gitsin. İyi bir muayeneden sonra çok büyük bir ihtimalle ona verilecek olan ilaç ve uygulanacak olan psikoterapi, sırf ilaç bile tansiyonun dahi düşmesinde faydalı olacak.
Hemen bir soralım bakalım. Nurgül Hanım, bir psikiyatri doktoruna gitmek nasıl, ne demektir yani?
Efendim. Bak bir şey söyleyeyim.
Heh.
İster inanın ister inanmayın. Psikiyatriye gittiğim zaman, ay kurban olurum. <laughs> Gittiğim zaman sanki böyle daha çok hastalık basıyormuş gibi bir bunalıma giriyor.
Bak şimdi. <laughs>
Bu da çok tipik, araya giriyorum çünkü nefis örnek veriyor.
Ay Allah'ım ya.
Psikiyatrofobi. Yani böyle psikiyatriyi hala deli doktorluğu gibi görmek.
Evet, evet. Onun için sordum ne diyecek diye.
Biliyorum, farkındayım ve psikiyatra gitmeyi adeta ben gidersem herhalde deli damgası yerim diye düşünüyorum.
Ben diyorum deli miyim ben? Ben psikiyatriye gidiyorum. Deli değilim diyor.
Bak, çıktı.
Hah işte. Halbuki değil.
Ha?
Yani ben size söyleyeyim. Mesela benim hastalarımın yani %10-15'i psikotik, yani halk tabiriyle deli denebilecek boyutta hastalardır. %80-85'i bizim gibi insanlardır ama sıkıntıları vardır, depresyonu vardır, paniği vardır, anksiyete bozukluğu vardır, başka bir şey vardır. Ve Psikiyatra gitmek medenice bir şeydir efendim. Her yetişkin insanın bir psikiyatrı, bir avukatı, kadınsa bir jinekoloğu, erkekse hele 40'ından sonra bir üroloğu olacak. Bir de genel dahiliyecisi olacak ve onlarla beraber yaşlanacak. Onlara güvenip beraber devam edecek.
Ruhun ve bedenin hastalanması, yani bedenin doktoru var, ruhun da doktoru var.
Tabii.
Beni de kızınız gibi seviyorsunuz.
Evet.
Bu neşeniz eksik olmasın. Anlattığınız ve söylediğiniz şeylerde o kadar tatlısınız ki yaşama sevinciniz...
5 tane çocuğum var. Hepsini okuturdum üniversitelere.
Ne yaptım?
5 tane çocuğum var. 3 tane de oğlum öldü. Ben çocuklarımı üniversiteyi bitirince kadar uğraştım.
Tabii. 5 tanesi...
Hepsini üniversite bitirdim.
5'i de üniversite bitirdi mi?
Evet ama iş yok. İş yok, evdeler.
Ama siz konuşurken birazcık sinirlenin. Ne var canım? O da sizin hakkınız olsun ay. Olmuyor mu öyle?
Zaten sinirlenmesem dökemem.
Bu sinirlenmiş hali.
<laughs>
Peki psikiyatriste gitmek ve psikoloğa gitmek olağanüstü güzel bir şey.
Görmesi lazım.
Yıllarca gittim, dost kalabildim. Kerem de aynı şekilde, psikoloğum da aynı şekilde. Hep danışmak, doğru bildiklerini onaylamak. Bazen ilaç vermiyorlar, bazen kitap da önerebiliyorlar.
Gayet tabii canım.
Yaşamın içinde de var tedaviler. İlle de ilaç değil ama sohbet edebilmek, konuşabilmek büyük medeniyet. Çok kendine değer veren insanın ruhu için doktora gitmesi çok doğru bir şey bence. Siz de beni sevdiğiniz için bunları söyledim. Yoksa kendimden çok kişisel örnekler vermiyorum programımda.
Ben sizi televizyonda görüyorum.
Hmm.
Tatlı dilli, güler yüzlü. Ben televizyona da bakıyorum.
Tamam biliyorum, belli. Hangi diziyi en çok seviyorsunuz? <laughs> Şimdi bizim muhabbet koyulaştı.
Kahve falında ne çıktı falan muhabbeti var.
Evet.
Benim bir tane kızım var, senin kadar güzel.
Benim kadar.
Bak bak, en küçük kızım üniversite bitirdi. Kamu yönetimi.
Bir kadının bir kadına söyleyebileceği en son şey budur.
Evet, senin kadar.
<laughs> Senin kadar.
<laughs> Senin kadar.
Ama burada sana öykünme var.
Evet.
Prestij var yani senin kadar.
Evet. Evet. Evet.
Yani onun için ona bozulman mümkün değil.
Alıyorum o güzellikleri.
<laughs>
Peki.
Ama doktor beyin de tatlı dilli, güler yüzlü, melek yüzlü bir doktor var orada.
Sağ olun.
Sen bu kadar güzel lafı bir arada.
Benim kadar güzel olacak hali yok herhalde.
<laughs>
Olsa olsa. <laughs>
Peki Nurgül Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sağ ol canım, İzmir'e gelirsen bul beni.
Sizi uğurluyoruz, ailenizi. Tamam peki. İzmir'e gelince bulacağım sizi. Nurgül teyze, Nurgül teyze bağıracağım.
Karşıyaka'da oturuyorum, gel gel.
Tamam tamam tamam.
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 Hadi kendinize iyi bakın, başarılar dilerim.
Hadi görüşürüz. Tamam, biz de görüşürüz.
Sağ ol.
Teşekkürler. Bu vesileyle bir şey vurgulamak istiyorum.
Allah'ım samimiyet ne kadar güzel bir şey.
Çok şeker bir kadın. Hipertimik dediğimiz belli böyle hızlı. Yani dediğim gibi görülse çok iyi olur. Şöyle bir genel yanılgı var.
Toparlıyoruz, son mesajlarını alalım.
Psikoloğa öyle mi?
Evet.
Tamam. Yeni başladık ya şurada yani.
Öyle geliyor değil mi? Mutlaka tekrarlayalım o zaman. Son mesajını alalım ve tekrarlayalım.
Kesinlikle bunu bir şey olarak kabul ediyorum. Davet olarak kabul ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Elbette, zevkle.
Psikiyatr 6 sene tıp tahsili okuyan, sonra 5 sene psikiyatri ihtisası yapan, ilaç da vermeyi bilen ama sadece ilaç değil, her türlü ruhsal tedaviyi, psikoterapiyi, konuşularak yapılan tedaviyi, mesela ben hipnoz konusunda uzmanım biliyorsun, onu ve diğer bir takım tedavi modalitelerini uygulayabilen insandır.
Biliyorum, biliyorum.
Psikolog ise 4 senelik tahsilden sonra özel eğitimlerden geçerse eğer, sadece belli testleri veya psikoterapileri sadece yani konuşularak yapılan terapileri uygulayabilen insandır. Ve iyi psikiyatrlar, iyi psikologlar da işbirliği yaparlar.
Evet, evet.
Ve ama bir şey çok önemli.
Yönlendirirler.
Bir insanın herhangi bir sağlık sorunu varsa ilk gideceği merci tıp olmalıdır. Yani burada da psikiyatri olmalıdır.
Mutlaka. Bunun hep her konumuzda altını çiziyoruz.
Biz zaten ondan sonra eğer gerekiyorsa psikologları yönlendiriyoruz.
Hı hı. İyi bir psikoloğun da yönlendirmesi lazım zaten.
Muayenehanede karımla beraber, psikologla beraber de çalışıyoruz. Tabii tabii. İyi bir psikoloğun da bize refere etmesi lazım. Çünkü bedensel hastalıklar da çok karışabilir. Demin dediğim gibi hipertiroidi psikolog nereden bilecek?
Tabii.
Yani onun için önce psikiyatr değerlendirecek, gerekli tahliller, tetkikler veya muayeneler yapılacak. Ondan sonra teşhis kesin olarak, emin olarak konduktan sonra tedavide ne gerekiyorsa işbirliği içerisinde yapılacak.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Kerem Doksat'a ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Ben kalkamıyorum, kusura bakma.
Daha ben size kalkalım.
<laughs>